Evet.
Ayten.
<laughs>
Armağan.
Şimdi de odaları belirleyelim.
Arka oda. Hadi Rüya, odamıza gidelim.
Yaşasın Armağan. Çok eğleneceğiz. Ara sıra terliklerine yumurta koyabilir miyim?
Bak Cansu, gereksiz zevzeklik istemem, tamam mı?
Hiç umutlanma. Zevzeklik onun yaşam biçimi.
Ayten, bak peşin söyleyeyim. O gece sürdüğün yüz maskelerinden vazgeç.
Aa, nedenmiş?
Korkuyorum.
Vallahi onlardan ben bile korkuyorum. Yani karanlıkta bir uyanıyorsun, yanında taze hortlamış bir ceset yatıyor.
Ya Armağan.
Cansu, aman.
Sen de her tarafı Leonardo DiCaprio ile kaplama o zaman.
Ara sıra yatağına yılan falan koysam kızar mısın?
Ay.
Leonardo'ya gıcığın mı var?
Evet.
Kıskanıyorsun da ondan. Ayrıca bluzlarımı ve makyaj malzemelerimi rahat bırak Ayten.
Ben Ayten değilim Cansu. Bunları yaparsan bozuşuruz.
Ya!
Oraya buraya yıvışan ucuz rimellerine kaldık sanki.
Rimellerime hakaret ediyor Armağan.
Aa.
Ya ne olur ara sıra dolaba saklanıp yarasa taklidi yapayım ben. Ne olur çok zevkli oluyor.
Cilt maskelerime taktı.
Unut bunları Cansu.
Ben ciddi bir oda istemiyorum. Mahkeme salonunda yatmıyoruz ya.
Aa, yeter. Kura çektik. Herkes hakkına razı olacak ve partnerini alıp odasına yerleşecek. Bu bir emirdir.
Niye razı oluyormuşuz?
Şef o çünkü. Ayten, sana bayılmıyorum, bunu bil.
Aman ben de sana.
Hii! Ayten, bu nereden çıktı?
<laughs> Taksitle aldım. Modern teknoloji varken ilkel şartlara uyum sağlamak zorunda değilim.
Sana bayılıyorum Ayten, bunu bil. Ayten, Ayten çalıyor bu Ayten.
<laughs> Yumurtlayacak hali yok ya, açsana şunu.
Ayten! Ay, ay neresinden açıldığını bilmiyorum Ayten.
Aa ben...
Ayten, ay heyecanlandım.
Ya düğmesine bassana.
Ay.